Prokaryotik ve ökaryotik hücrelerin tamamında mutlaka DNA bulunur. Çekirdeğin olmadığı hücrelere prokaryotik, çekirdeğin olduğu hücrelere ise ökaryotik hücreler diyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar ikisinde de çok hücreliliğe rastlanmaz. Aynı şekilde çekirdek sadece ökaryotlarda bulunur, prokaryotik hücrelerde bulunmaz. Hücre zarı bulundurmama demiş. Bütün canlı hücreler mutlaka hücre zarına sahiptir. Hücresel yapıya sahip olmama denmiş. Halbuki tüm hücreler hücresel yapıya sahiptir. Cevap A seçeneğidir. Eğer bir canlı dışarıdan inorganik maddelerle birlikte organik maddeleri alıyor ise kendisi bunları üretemiyor ve dışarıdan hazır almak zorundadır. Yani heterotrof besleniyordur diyebiliriz. Ama sadece inorganik maddelerle birlikte karbondioksit gazını alarak hayatta kalabiliyor ise inorganik maddelerden organik madde üreten, karbondioksit özümlemesi yapan bir ototroftur diyebiliriz. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Metabolik olaylar anabolik ve katabolik olaylar olarak ikiye ayrılır. Bazı katabolik olaylarda solunum gibi enerji üretilir. Bazı anabolik olaylarda fotosentez, kemosentez gibi organik besin üretilir. Bazen de arkadaşlar katabolik tepkimelerde örneğin solunum gibi karbondioksit, su gibi atık ürünler üretilebilir. Bu yüzden cevap E seçeneğidir. Verilen grafikte hastalık çeşitlerinin sayısını görüyorsunuz. 4 tane ve bunların arkadaşlar karşımıza çıkma sayısını görüyorsunuz. Buna göre gördüğünüz gibi en çok gripal enfeksiyon bu köyde gözlenmiştir diyebiliriz. Tifo olanlarla kanser olanlar her ne kadar eşit sayıda arkadaşlar hastalık sayısı olarak karşımıza çıksa da ikisinin arasında bir bağlantı varmış gibi tifo olanlar da kanserden ölmüştür diyemeyiz. En az 16 kişi hastalanmıştır deniyor. Burada verilen hasta birey sayısı değil, hastalığın arkadaşlar görülme sayısıdır. Bronşit olanların sayısı tifo olanların sayısından fazladır deniyor. Yine burada hasta sayısından bahsedilmiyor. Hastalık sayısından bahsedildiği için cevap C seçeneğidir. Bitkiler fotosentezle kendi besinlerini kendileri üretebilirler. Oksijenin solunumunda enerji elde ederler. Suyun fazlasını terleyerek dışarı atarlar. Zaman içerisinde hücre sayısını artırarak ya da hücrelerin hacmini artırarak büyürler. Ama konum değiştirme hareketi yaparlar. Yer değiştirmezler hayvanlar gibi. Bu doğru olmadığı için cevap E seçeneğidir. Vücudundaki su miktarı normal değerin altına inen bir insanın su bakımından homeostazisini sağlamak için hemen su içmesi gerekir. Kişinin vücudunda susama duygusu meydana getirilir. Aynı zamanda dışarı atılan idrar miktarı da azaltılır. Çünkü eğer normalin altına düştüyse su miktarı, böbrekler idrara gidecek suyun bir kısmını emerek kana geri verirler ki vücudun su dengesi sağlanabilsin. Cevap E seçeneğidir. Bir canlının sahip olduğu kalıtsal özellikleri kullanarak bulunduğu ortamda hayatta kalma ve üreme başarısı göstermesine adaptasyon denir. Adaptasyon için diğer canlıların ortamda varlığı ya da yokluğu önemli değildir. Birinci derecede, dolayısıyla cevap D seçeneğidir.
Dokular organlardan önce gelir. Aynı şekilde hücre arkadaşlar dokunun oluşumunu sağlar. Organlar hücreyi oluşturmaz. Dokular yine hücre oluşturmaz. Hücreler dokular oluşturur. Dokular yine hücreler oluşturmaz. Hücreler dokular oluşturur. Ama organlar sistemleri, sistemlerde organizmayı oluşturabilir. Cevap D seçeneğidir. Yukarıdaki canlılık olaylarının tümünü de arkadaşlar her canlı gerçekleştirmez. Üçü de katabolik olaydır. Hepsi yıkım yapar arkadaşlar. Üçünün de amacı enerji elde etmektir. Sadece oksijensiz solunumda oksijen kullanılmaz denmiş. Halbuki fermentasyonda da kullanılmaz. Cevap C seçeneğidir. Verilen görselde bir bakterinin eşeysiz olarak arkadaşlar ikiye bölünerek çoğaldığını, ürediğini görüyoruz. Aynı zamanda bunun olabilmesi için başlangıçta hücrenin arkadaşlar sitoplazmik olarak artış göstermesi gerekir ki sonrasında ikiye bölünsün. Tek hücreli canlılarda bakteriler gibi gelişme görülmez. Bu yüzden cevap D seçeneğidir.